Kırık testi.
Ölüm Hakikati. Soru: Günümüzde insanlar ölümü ve ölüm ötesi hayatı yeterince düşünmüyor, düşünse de bundan gerekli ders ve ibreti almıyor. Bu konuda bize neler tavsiye edersiniz? Cevap: Eskiden insanlar bir araya geldiklerinde kendilerini Allah'a yaklaştıracak konular üzerinde durur ve bunları müzakere ederlerdi. Ölüm de bu konuların başında gelirdi. Ahirete müteveccih yaşayanlar birbirlerine ölümü hatırlatır, sonsuz hayata hazırlık hususunda birbirlerini teşvik ederlerdi. Günümüzde nazarların dünyaya çevrilmesi, dünyevi ilgi ve ihtiyaçların öne alınması gibi sebeplerden ahirete dair tablolar unutuldu. İnsanları Zat-ı Uluhiyetle ilgili konulara çağıran ortamlar azalırken, nefsaniliğe ve şeytaniliğe çağıran sebepler çoğaldıkça çoğaldı. Ciddiyet ve vakar yerini laubalilik ve eğlence merkezli hayata bıraktı. İnsanlar bir araya geldiklerinde sohbetlerini sohbeti cananla renklendiremiyor, canlandıramıyorlar. Modern bilim de maalesef insanlara ruh kazandırmıyor, imanları takviye etmiyor. Bilakis insanı daha da küstahlaştırıp azdırabiliyor. Bilimlerin ortaya koyduğu verilere nazarlarımızı Allah'a çevirecek manalar yüklenemez ve bunlar doğru bir bakış açısıyla değerlendirilemezse, bu durum insanlığı gaflet ve dalalete sürükleyebilir. Kalınlaşan gaflet perdesi. Bu söylediklerim yalnızca ehli dünya için geçerli değildir. Ne yazık ki camide namaz kılan, Kabe'de tavaf edenler arasında bile Allah ile irtibatı güçlü olan insan sayısı çok değil. Zamanımızda gaflet perdesi öyle kalınlaşmış ki, onu yırtıp Allah'a ulaşmak kolay görünmüyor. Dinin derinlemesine yaşandığı dönemlerde, sözüne itimat edilen bir kimsenin basit bir tembihi, insanları uyarmaya ve uyandırmaya yetiyordu. İnsanlar ölüm ve ahirete dair sözler karşısında hemen ürperiyor, kendilerine geliyorlardı. Küçük bir irşat onları kurbet ufkuna yönlendirmeye kafi geliyordu. Çocukluğuma dair tabloları hatırladığımda, ibadet hayatlarında çok ciddi, gözleri yaşlı insanlar gözümde canlanıyor. O dönemde günümüzdeki gibi bir laubalilik ve dine karşı lakaytlık hakim değildi. İnsanlar günah kirleriyle bu denli kirlenmemişlerdi.
Duygu ve düşünceler daha saf, kalpler daha berraktı. İnsanların manevi mevzular karşısında heyecanla hoplayan yürekleri vardı. Dolayısıyla ölüm insanlar için büyük bir nasihatçı idi. Bugünün insanı din adına seleflerinden çok daha fazla bilgiye sahip. Kainat kitabına dair malumatı da onlara nispetle çok daha geniş. Fakat ne yazık ki onların gördüklerini görmekten, onların duyduklarını duymaktan uzak bir hayat yaşıyorlar. Hocalar her yerde dini anlatıyor, camilerde vaazlar, hutbeler veriliyor, mevlitler okunuyor, özel günlerde programlar tertip ediliyor, ancak yüreklerdeki heyecandan bahsetmek zor. Sağlam bir sorumluluk şuurumuz olmadığı gibi Allah'ın huzuruna çıkmaktan korkumuz da kalmamış. Şahsen ben şimdiye kadar hesabın ağırlığı karşısında kalbi duracak hale gelen insana şahit olmadım. Günümüz insanı maalesef bu muvakkat ve kısa hayata aldanıyor. Kendisini ölüme ve ölüm sonrası hayata hazırlama konusunda çok yetersiz. Derin bir gaflet içinde yaşıyor. Kalbi canlı tutan iki müeyyide. Hal böyle olunca öncelikle kendimizi yenilememiz ve dini mevzular hususunda daha duyarlı hale gelmemiz gerekiyor. Alimler kalbi canlı tutacak iki önemli müeyyide üzerinde durur. Bunlardan birincisi emri bil maruf nehyanil münker, iyiliği emredip kötülükten sakındırma. İkincisi de rekaike, kalp inceliğine ve zühde dair mevzuların işlenmesidir ki ölümü hatırlamak rekaikin en başta gelen konularındandır. Evet, her fırsat değerlendirilerek maruf seslendirilmeli, insanlar ona çağrılmalıdır. Fakat bu çağrı ancak Allah'a riyazi katiyetin, matematiksel kesinliğin üstünde bir imanla inanmış, kalbinin diliyle insanlara hitap edebilen ve söylediğini yaşayan kimseler tarafından yapılırsa tesirli olur. Yoksa Allah'ı anlatıyorum diyerek kendini anlatan, lüks ve fantezi peşinde koşan, ilmiyle makam avlamaya çalışan veya kendini pazarlayan kişilerin sözleri gönüllerde yankı bulmaz. Başkalarına marufu emredip kendisini yaşamayan, başkalarını münkerattan vazgeçirme iddiasında bulunup kendisi onlara devam eden kimseler katiyen inandırıcı olamazlar. Müslümanlık adına ciddi bir derdi olmayan, kalbi ölmüş, heyecanı sönmüş kişilerin başkalarına nasihat etmeden önce kendilerini sorgulamaya, nefislerini hesaba çekmeye ihtiyaçları vardır.
Bu itibarla öncelikle aklı başında, kendini dine hizmete adayan ilim ehli nasihlerin yetişmesi ve yetiştirilmesi gerekmektedir. Eğitim ve dini terbiye gibi son derece önemli bir iş, ehil olmayan insanlara teslim edilemez. Bize yürümeyi öğretecek insanın önce kendisinin sağlam ayakta durması ve yürümeyi bilmesi gerekir. Muttali olduğumuz bir mülahaza başta bizim yüreğimizi hoplatmıyorsa başkalarına nasıl tesir etsin ki? Yüreği titrememiş bir insan olarak insanların karşısına çıkacaksak hiç çıkmayalım daha iyi. Kendimizin sahiplenmediği, içselleştirmediği, hazmetmediği meseleleri başkalarına anlatmak suretiyle bir de yalan günahına girmeye gerek yok. Risale-i Nurlar gibi imani meseleleri ikna edici bir tarzda ele alan eserlerin müzakere edilmesi de iyiliği emredip kötülükten sakındırma adına önemli bir yoldur. Yetiştiğim çevrede, evlerde veya han odalarında insanlar bir araya gelir, Dürretül Vaizin, Dürretül Nasihin, Tembihul Gafilin, Ahmediye, Muhammediye, Tezkire gibi dine, imana dair eserleri okurlardı. İnsanlar okunanları safiyane bir kalple dinler, duyduklarına inanır ve onlardan derinden etkilenirlerdi. Böylece gözlerinde ahiret alemleri tüllenmeye, kalplerinde ise likaullah iştiyakı filizlenmeye başlardı. Rahmetli halam hayatının sonlarına doğru ötelere öyle bir iştiyak duymaya başlamıştı ki, bir rahatsızlığı sebebiyle hastaneye yatırıldığında adeta bana yalvarmış, "Hoca efendi ne olur beni buradan çıkar. Artık bu dünyada kalmak istemiyorum. Çünkü öbür alemi çok arzuluyorum" demişti. Onun halinden ve tavrından bu sözleri ne kadar samimiyetle söylediğini anlamak zor değildi. Bir başka tanıdığım ise ölümden öyle bahsederdi ki, sanırsınız ölmekle sadece evin bir odasından kalkıp diğerine geçecek. Kabre girmek, bedeninin toprağa karışması, berzah hayatının başlaması gibi hakikatler onu hiç ürkütmüyordu. Çünkü Allah'a ve ahiret gününe sarsılmaz bir imanla inanmışlardı. Öyle saf ve duru bir imanları vardı ki, rekaike dair birkaç kitabı mütalaa etmek onlara yetiyordu. Günümüzde zihinler öylesine idlal edilmiş ki, okunanlar artık insanlara aynı ölçüde fayda vermiyor, tevhid zeminine oturmayan, her faslından bir menfez bulunup Allah'a yürünemeyen bilimler, insanı Allah'tan uzaklaştırabiliyor. İnsanlara Kurtubi'nin tezkiresini değil, koca tefsirini okutsanız, ondaki ilim ve hikmetten nasibini alamıyor. Buna kabiliyet ve istidat kaybı, alıcı körleşmesi diyebilirsiniz.
Nasihat istersen ölüm yeter. Rekaike dair yazılmış eserlerin önemli özelliklerinden biri, ölümü ve ölüm sonrası hayatı bütün yönleriyle ele almalarıdır. Bu eserler ahiret alemlerini bütün safhalarıyla gözler önüne serer. Ölüm ötesi hayatın anatomisini insanın idrakine sunarlar. İnsana göç edeceği asıl diyarı tanıtarak orada karşılaşacağı hadiseleri şerh eder, böylece dünya ahiret dengesini kurmasına yardımcı olurlar. Ahirette kendisine sorulacak soruların, hesaba çekileceği amellerin ve karşılaşacağı zorlukların şuurunda olan bir insan dünyaya bel bağlamaz, gönül vermez, dünya karşısında aldanmaz. Ne var ki günümüzde ilahiyat fakültelerinde dahi bu konular kendi ağırlığı ve ciddiyeti içinde ele alınmıyor. Bu yüzden de kendini dini mübin İslam'ı ihyaya adamış gönül insanları yetişmiyor. İnsan bir yolcudur. Ruhlar aleminden anne karnına gelir. Oradan çocukluğa yürür. Gençlik, yetişkinlik ve yaşlılık derken kabre intikal eder. Ardından berzah aleminden, mahşerden, sırattan geçerek ebedi kalacağı diyara ulaşır. Amellerine göre burası ya cennet olur ya da hafizanallah cehennem. Dolayısıyla dünya hayatı insanın bu ebedi yolculuğunda sadece bir duraktan ibarettir. Ölüm ise yaşanmış bir hayatın hesabını verme faslının başlaması demektir. Bir insan ölümü, kabri, berzahı, sıratı, mizanı, cennet ve cehennemi hatırladığı halde yüreği hoplamıyorsa kendini bir kere daha gözden geçirmesi gerekir. Ölüm ve ahiret alemlerine ait tabloların her biri ölmemiş gönüllerde derin etkiler yapar. İnsanı kendisiyle hesaplaşmaya, muhasebeye sevk eder. Dünyevi tat ve lezzetleri acılaştırır. Ahiret alemine dair Kur'an ve sünnetin anlattığı sahnelerden biri bizi kendimize getirmezse diğeri getirir. Biri gafletimizi dağıtmaya yetmese de öbürü yeter. Önünde ebedi bir saadet veya ebedi bir hüsran ihtimali olduğunu bilen ve buna gönülden iman eden bir insanın gaflete dalmasına imkan var mıdır? Kur'an ve sünnet ölüm sonrası çekileceğimiz hesabı, karşılaşacağımız olayları öylesine net, açık ve detaylı anlatır ki etkilenmemek mümkün değildir.
Televizyon ekranlarında izlediğimiz büyük buluşma sahneleri bile yüreğimizi ağzımıza getirmeye, gözlerimizi yaşlarla doldurmaya yetmişti. Halbuki izlediklerimiz ahirete ait yaşanacak hakikatlerin ancak bir gölgesi olabilir. Bu bile bizi kendimize getirir, bir kere daha yenilenmemize vesile olurdu. Ölüm ve ahirete ait meselelerin ele alındığı rekaik konuları da bunun gibidir. Okuduklarımızdan biri olmazsa diğeri mutlaka bize tesir eder. Bilindiği üzere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizlere şu ifadeleriyle mezarlıkları ziyaret etmeyi tavsiye buyuruyor. Kabirleri ziyaret edin. Çünkü kabir ziyareti dünya bağını kırar, ahireti ölümü hatırlatır. Sahabeden Hazreti Osman gibi kimselerin mezarlıklara gittiklerinde hıçkıra hıçkıra ağladıkları rivayet edilir. Mezarlıklar onlara derinden tesir eder. Hesabın ağırlığı karşısında ürperirlerdi. Maalesef günümüzde kalpler öylesine katılaşmış ki ne ölüm haberleri ne de mezarlık ziyaretleri bizde derin bir tesir bırakıyor. Şimdiye kadar mezarlığa gidip akıbeti hakkında derin düşüncelere dalan, kendini muhasebeye çeken pek az insana rastladığımı söyleyebilirim. Üstad Bediüzzaman'ın işaret ettiği gibi özellikle sıhhat ve gençlik nimetleri insanı gaflete sürükleyen iki büyük sebeptir. Sağlığı yerinde olan insanlar tûl-i emel, uzun yaşama arzusu ve tevehhüm-i ebediyet, ebedi yaşayacağı vehmi duygularının pençesine düştükleri için ölümü hep uzaklarında tutmak isterler. Öyle uzun yaşama sevdasına kapılırlar ki sanki ölüm onlara hiç yaklaşmayacak, hayata hiç ölmeyecekmiş gibi bakar, gelecekle ilgili bitmez tükenmez hayallerin peşinde koşarlar. Yapıp ettikleriyle dünyadan daha çok kâm almaya çalışırlar. Zahiren din adına yaptıkları amellerin arkasında bile nefislerini tatmin etme arzusu gizlenebilir. Mesela insanlara hak ve hakikati anlatmaya çalışırken, ilim ve irfan ufkundan akan damlalarla kendi itibarlarını sürdürmek isteyebilirler. En rahmani görünen amellerinin içinde bile bir virüs gibi nefsani ve şeytani duygular barınabilir. Doğru değerlendirilemediğinde sıhhat ve gençlik gibi büyük nimetler insan için birer aldanma unsuruna dönüşebilir. İşte dünyaya ait bu tür haz ve lezzetlerin önünü alacak bir şey varsa o da ölüm düşüncesidir.
Peygamber Efendimizin lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok anın buyurması iman edenleri bu hakikat karşısında teyakkuzda tutmak içindir. Eğer ölümü bugün çok hatırlamazsanız, yarın tadacağınız lezzetleri acılaştırmış olursunuz. Gerçek bir mümin ölüme her zaman hazırlıklı olmalı, hatta ona iştiyak duymalıdır. Ölüm tezkeresi eline verildiğinde askerlik vazifesinden terhis oluyor gibi sevinç ve inşirahla dünyadan ayrılmasını bilmelidir. Bunun için öncelikle kalbi tuli emel ve tevehhümü ebediyet duygularından kurtararak ölüme hazırlanmalı, dünyada kalışı ise mutlaka yüce bir gayeye bağlamalı, şayet hizmet varsa az daha yaşamaya değer diye düşünmelidir.
Kırık testi.